Esselamu Aleyküm dostlar. Bizleri bugünlere ulaştıran Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bugün sizlerle Şevval ayında kılınacak olan Uteka yani Azatlılar namazını paylaşacağız. Namazın Azatlılar namazı olarak adlandırılmasının nedeni, bu namazın herkese nasip olmayıp cehennemden azat edilecek kimselere nasip olmasındandır. Bu sekiz rekatlık namazı Allah hepimize kılmayı ve müjdelerine nail olmayı nasip etsin. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her kim Şevval ayı içerisinde gece veya gündüz sekiz rekat kılar, her rekatında Fatiha suresinden sonra on beş kere İhlas suresini okur, namazı bitirince yetmiş kere Sübhanallah deyip yetmiş kere de bana salavat okursa, beni hak peygamber olarak gönderen Allahu Teala adına yemin ederim ki Allahu Teala o kişi için kalbine hikmet pınarları akıtır ve dilini hikmetle konuşturur. Ayrıca Allahu Teala ona dünyanın derdini ve devasını gösterir. Yani sevgili dostlar, başına gelen şeylerden nasıl kurtulacağını gösterir. Yine beni hak ile peygamber olarak gönderen Allahu Teala'ya yemin ederim ki, her kim bu namazı tarif edildiği üzere kılarsa, namazın son secdesinden başını kaldırmadan Allahu Teala onun günahlarını bağışlar. Öldüğünde ise affedilmiş bir şehit olarak vefat eder. Hangi bir kul bu namazı seferdeyken kılarsa, Allahu Teala mutlaka ona istediği yere gidip gelmeyi kolay eder. Bu kulun borcu varsa Allahu Teala borcunu ödettirir ve Allahu Teala'dan bir isteği varsa onu yerine getirir. Beni hak ile peygamber olarak gönderen Allahu Teala'ya yemin ederim ki, hangi bir kul bu namazı kılarsa, okuduğu her ayeti kerimeye ve her harfine mukabil olarak Allahu Teala kendisine cennette bir mahrefe verir. Bunun üzerine Ya Resulullah, mahrefe nedir diye sual edince, cennetteki bahçelerdir ki ağaçlarından bir ağacın altında atlı süvari yüz yıl dolaşır da o ağacın kapladığı alanı gezmeyi bitiremez buyurdu.
Evet sevgili dostlar, bu çok büyük müjdelere sahip olan namaz, Şevval ayı içerisinde gece de gündüz de kılınabilir. Niyet ettim Allah rızası için Şevval ayında kılınacak olan Uteka namazını kılmaya diyerek niyet edilir. Nafile namazlarının ikişer rekat olarak kılınması tavsiye edilmiştir. İki rekatta bir selam verilir ve birinci rekatta Sübhaneke, Euzu Besmele, bir Fatiha suresi ve on beş İhlas suresi okunur. İkinci rekatta Besmele, bir Fatiha ve on beş İhlas okunur. Tahiyyatlarda Salli, Barik ve Rabbena duaları okunarak selam verilir. Bu şekilde sekiz rekata tamamlanır ve namaz bittikten sonra yetmiş kere Sübhanallah diyerek zikredilir. yetmiş kere Peygamber Efendimiz'e salavat getirilir. Evet sevgili dostlar, Allah şimdiden hepimizin kılacağı namazları, yapacağı duaları kabul etsin. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.